Selamünaleyküm arkadaşlar. Zaman zaman Instagram hesabımıza gelen, zaman zaman buraya gelen kardeşlerin Gençler Konağı hakkında sorduğu soruları derledik. Bugün o sorulara cevap arayacağız. Gençler Konağı'nda ne yapıyorsunuz?
Gençler Konağı'nda altı seneden beri insanların aklına takılan soruları cevaplamaya çalışıyoruz böyle. Özellikle bu asırda çıkmış olan on on beş tane bir soru var. Bu sosyal medyada sürekli gezen. Bu soruların cevaplarını arıyoruz. Kur'an'ı bakış açısıyla beraber insanların aklına müsbet ilimlerden deliller bularak aramaya çalışıyoruz bunları. Böyle.
İsim neden Gençler Konağı, yaşlılar gelemiyor mu?
İsminin Gençler Konağı olmasında özellikle bir sebep yok. Ama ismiyle müsemma olmuş bir yer oldu. Geneli on sekiz ile otuz iki yaş arasında, şu anda en büyükleri ben olaraktan <laughs> otuz iki yaşa kadar gelen kardeşlerimiz mevcut ama anlatılan hakikatler her yaşa bakıyor. Her yaşa hitap eden konular olduğu için belirli bir yaş sınırlaması yok Gençler Konağı'nda. Genelde biz bunu şöyle bir slogan haline getirmiştik. Ruhu genç olan herkese Gençler Konağı hitap edebiliyor. Çünkü akla gelen sorular, nefsin sorduğu sorular genelde değişmiyor. Yaşlıda veya gençte diye ayrım yapmadan İslam'a ve imana dair aynı şüphe sorularını getiriyor. E, bu soruların cevaplarını arıyoruz burada da diyeyim.
Herhangi bir cemaate bağlı mısınız?
Aynen. Söyleyeyim mi? Sır, sırrı söylüyorum. Herhangi bir cemaate burası bağlı mı? Ümmet-i Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam cemaatine bağlı. Zaten Risale-i Nur'un içerisinde geçen bir cümle var. Bediüzzaman Hazretlerine de aynen bu soru bu şekilde soruluyor. Hangi cemaate bağlısınız diye. E, Bediüzzaman Hazretleri orada şöyle bir cevap veriyor. Biz üç yüz elli milyon tebaası olan İslamiyet cemaatine bağlıyız diye. E, Zaten içerisinde yine aynı geçen bir cümle var ki o çok hoşuma giden bir cümle. Biz hizmeti imani ve Kur'aniye yapmaya çalışıyoruz. Yani bir Kur'an talebesi olmaya çalışıyoruz.
Peki Gençler Konağı'nın ihtiyaçlarını nasıl karşılıyorsunuz? Bu değirmenin suyu nereden geliyor?
İlk başta söylediğim gibi on on beş tane kardeşim bir araya gelip birleşerek bu derneği oluşturduğu bir ekibi var. Bu ekibin kendi içerisinde harcamalarını götürüyor buranın. O harcaması da böyle çok afaki bir şey olmuyor zaten. Hani böyle çok büyük meblağlar lazım olacak bir şeycik olmuyor. E kendileri zaten dışarıda durmuş olsa illaki ayda belirli bir para harcayacaklar ki on beş yirmi kişi birleştiği zaman bundan daha da azını burası gayet güzel şekilde idare olunabiliyor. Çünkü toplulukta bereket vardır, gerçekten burada gözüküyor. Yani münferiden bu adam dışarıda gezse tek başına bundan daha çok para harcayarak daha az iş yapabiliyor. Ama burada bir birlikte bir beraberlikte kuvvet çıkıyor ortaya. E gençler konuda bununla geçiniyor bu şekilde. Onun dışında hiçbir yerden yardım almıyor. Hiçbir yerden ekstra bir para talep etmiyor, bir şey yapmıyor. Ki zaten bizim normalde okuduğumuz eserlerde de bunun böyle yapılmaması lazım olduğu söyleniyor. E biz de buna riayet etmeye çalışıyoruz. O yüzden de biz kendi içimizde bu bütçe harcamalarını toplamaya çalışıyoruz. O da sadece ekibin içerisinde ama her gelenden veya başkalarından olmuyor. Sadece kendi içinde.
Sadece Risale-i Nur mu okuyorsunuz?
Yani şöyle bir söz var, usulsüz usul olmaz diye. Şimdi İslam ilmi bir deniz yani. Bütün her yerden binlerce tefsir çeşidi bulabiliriz biz. Ama gel gelelim bizim bu asırda aklımıza takılan genelde sorular, yine tekrar söyleyeyim bunu, sosyal medyada bazı sorular var. on beş yirmi adet sorular. E bu soruların pek çoğunun cevabını biz Risale-i Nur'dan buluyoruz. Hatta bu sorulardan daha müşkül soruların da cevabını bulabiliyoruz. E bu asra baktığı için Risale-i Nur'u okuyoruz. Ama bununla beraber arkadaşların çoğu zaten üniversite okuduğu için pek çok fen ilmiyle, müsbet ilimle zaten uğraşıyorlar. Hani böyle sürekli bir lanse edilip veya sürekli Risale-i Nur'a saldırmaya çalışanlar tarafından şöyle bir şey geliyor ya. Nedir o? Sadece Risale-i Nur okuyup bütün böyle İslam medeniyetindeki kitaplara sırt çevirmişler gibi bir şey yok. E bilakis biz Risale-i Nur'la usulü görüyoruz. Ama bununla beraber de pek çok yerden yine beslendiğimiz kaynak oluyor ama bizim esasımız da Risale-i Nur'un usulünü takip etmek oluyor diyeyim.
Risale-i Nur'u nasıl anlıyorsunuz? Çok karmaşık ve zor görünüyor.
Aslında Risale-i Nur çok karmaşık bir dile sahip değil. Biz bu dilden birazcık uzaklaştığımız için bize böyle biraz karışıkmış ve ağırmış gibi geliyor. Ama normalde pekala üç ay içerisinde okuduğun zaman gayet ünsiyet peyda edip alışabiliyorsun. Ve ondan sonra aslında bu sefer diğer eserler senin yanında hafifleşmeye başlıyor. Çünkü ben pek çok arkadaşımdan da biliyorum ki Risale-i Nur okuduktan sonra diğer normal şu andaki dilde okuduğu kitap önceden on sayfaysa bir anda elli sayfa okuyabiliyor. Yani bu dille beraber aslında kelime haznesi gelişiyor. Ama yine diyorum Risale-i Nur aslında bizim normalde İslam medeniyetinde olmuş olan bütün kelimeleri içerisinde barındırıyor. Yani Osmanlı'nın mirası olan kelimeleri, on, İslam medeniyetinin kelimelerini içerisinde barındırıyor ki bir kelimeyi söyle mesela vecih diye bir şey söylüyor Bediüzzaman Hazretleri. Ben bunu mesela bu Risale-i Nur'u okuduktan sonra gördüğüm bir şey oldu. Kıraatı hoca camide sesli okurken veçhehu dediği anda ben her zaman Risale-i Nur'dan veçhin yön olduğunu anlamaya başladım. Yani beni aslında bir yerde bu dille beraber hem Kur'an-ı Kerim'i hem Osmanlı'nın getirdiği medeniyeti hem de şu ana bağlayabiliyor. Ama bundan biz uzak durduğumuz için karmaşık gözüküyor. Ama gel gelelim bu kitabı on iki on üç yaşında hatta daha küçük çocuklar da okuyor. Onlarda da direkt yani buna alışmaya başladıktan sonra zorluk çekilmiyor. Ki ben kendi üstümden de söyleyeyim yine. Risale-i Nur okumadan önce hiç Osmanlıca kelime ben bilmiyordum. Peki kaç ayda öğrendin derseniz, kitap okuması da en aşağılarda olan bir adamdırım. Belki hiç okumamışımdır kitap yani. Ama üç ay içerisinde Risale-i Nur'un belki en aşağı yüzde altmışını anlayabilecek seviye elhamdülillah nasip oldu. O şekilde geldi yani. Ki okuyan pek çok kardeş de Osmanlıca'ya dair hiçbir şey bilmeden okuyor. Ve iki üç ay içerisinde gayet kolay alışabiliyor. Ama bir de bir şeycik daha var bu psikolojide de şartlanma diye. Eğer sen buna şartlanır ve yapamayacağım yapamayacağım diye kendi kendine vesvese yaparsan doğal olarak sana zorlaşıyor iş.
Ama onun dışında burada pekala bugün milyonlar bu kitabı okuyor. E bu milyonlar anlıyor da şu anda yapamıyorum diyen veya anlamıyorum diyenler de bir problem oluyorsa bu eserden dolayı değil, esere bakış açısından dolayıdır.
Kur'an-ı Kerim okumuyor musunuz? Kur'an-ı Kerim yeterli değil mi?
Şimdi Kur'an-ı Kerim okumuyor musunuz sorusu böyle son bir iki asırda çıkmış bir soru olmuş böyle. Ümmetin böyle bin dört yüz yıllık zamanına baktığımız zaman iki yüz senesinde meal var. Ama bunun dışında baktığımızda hep Ümmet-i Muhammed tefsirlerle, ulemaların yanında ders görmüş. Şimdi Kur'an-ı Kerim okumuyor musunuz dediğimizde insanlar meali Kur'an-ı Kerim sanıyor. Biz Kur'an-ı Kerim'in emirlerini anlamak adına Risale-i Nur okuyoruz. Mesela Kur'an-ı Kerim'deki bir emri söyleyeyim ben sadece. Mesela sabredin emri var değil mi? Biliyoruz yani ayet-i kerimelerin içerisinde sabır emri ediliyor. Ben sabır emrini Risale-i Nur'la beraber öğrendim. Daha öncesinde ben sabrı sadece şey sanıyordum. Böyle duracağım bir yerde, sıkacağım kendimi. Ondan sonra bir şey çarpacak bana ama onu görmezden geleceğim diye biliyordum. Ama Bediüzzaman Hazretleri hem Kur'an-ı Kerim'den ders alıp hem hadis-i şeriflerden ders alıp bize süzerek sabretmenin geçmiş ve geleceğe kuvvet dağıtmadan sadece ana bakarak olduğunu öğretiyor. E bu şu anda bu soruyu bu şekilde cevapladıktan sonra tekrar Kur'an-ı Kerim okumuyor musunuz sorusu birazcık şey oluyor. Ama yine diyorum meal okumak, Kur'an-ı Kerim okumak sanılıyorsa bir kerencisi bu burada hata başlıyor zaten. Ama onun dışında neden Kur'an-ı Kerim okunmaz? Yani şimdi bir kişi Kur'an emrini hayatına geçirmeye çalışırken Kur'an-ı Kerim okumaması hiç şey midir? Veya daha önceden ben kendi hayatımda yine baktığım şeydi. Risale-i Nur okumadan önce bir ayda bir cüz okumuyordum. Ama namazımı kılıyordum yine. Ama burada pek çok kardeş ayda bir cüz, iki cüz bitirerek yılda pek çok hatimler iniliyor. Ve hiçbir şey olmasa sadece namazın ardındaki tesbihatları ve her namazın ardındaki aşırı okumasıyla beraber zaten günlük iki sayfaya yakın Kur'an-ı Kerim okuyor. Yani okumuyor musun sorusu okuyoruz. <laughs> Yani.
Gençler Konağı'na ne zaman gelebiliriz?
Gençler Konağı yedi yirmi dört faaliyette olan bir yer. Ama haftanın iki günü, Cuma günü ve Pazar günü umumi sohbet dediğimiz sohbetler oluyor. Pazar günü dediğimiz sohbetimiz çarşıda. Yani bu Konya'nın merkezde olan Zevle Sultan Camii var. Orada oluyor. Onun dışında dernekte de yedi yirmi dört arkadaşlar bulunuyor. Yani isteyen istediği zaman gelip buradaki kardeşlerle yine görüşebiliyor. Ama umumi sohbet halkası bu iki günde oluyor. Ama onun dışında dediğim gibi zaten kardeşler burada bulunduğu için ne zaman gelse kesinlikle ilim üzerine konuşabilecekleri bir yer.
Sohbet dışında faaliyetleriniz mevcut mu?
Sohbet dışında faaliyetlerimiz mevcut tabii ki. Çünkü gençlerin zihinlerinin daha iyi çalışması için bedenlerinin yorulması lazım olduğuna inanıyoruz. Bunun dışında yaz aylarında kamplara gidiyoruz. Onun dışında okuma programlarımız oluyor. Onun dışında spor müsabakaları düzenliyoruz. Halı saha turnuvaları. E bu şekilde de diğer faaliyetler mevcut.
Sizden gelen soruların cevapları bu şekildeydi. Eğer sizin de Gençler Konağı hakkında e, sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Biz de bunları ilerideki videolarımızda cevaplarız inşallah.